Kriminella'dan herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Ben Zehra. Bugün sizlerle yine yeni bir davada buluşmuş bulunmaktayız. Her zamanki gibi videomuza geçmeden önce birkaç kısa hatırlatmam olacak. Eğer bu tarz içeriklerden hoşlanıyorsanız ve kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bana destek olmak isterseniz de videoya like bırakmanız yeterli. Şuraya Instagram hesabımı bırakıyorum. Dilerseniz bana Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Aşağıya açıklamalar kısmına da diğer kanalımın linkini bırakıyorum. Oradan da diğer kanala ulaşabilirsiniz. Bu videoda bahsedeceğim her şeyi internet üzerinden buldum. Videoda bahsedeceğim herhangi birine saygısızlık amacım yok. Bu tarz içerikler sizi rahatsız ediyorsa da izlememenizi öneririm. Sizleri daha fazla oyalamadan bugünün konusuna geçiyorum. Bugün sizlere Julie Ward davasından bahsedeceğim. Julie 20 Nisan 1960'da John ve Jennifer çiftinin kızları olarak dünyaya geldi. Çok sevgi dolu bir ailede gözlerini hayata açmıştı aslında. Anne ve babası gerçekten kızlarına çok değer veriyordu. İyi ebeveynlerdi. Aynı zamanda Julie'nin babası John bir otel işletmecisiydi ve gerçekten de iyi paralar kazanıyordu. Bu yüzden de hiçbir zaman maddi açıdan bir sorun çekmemişti. Aslında zengin bir ailenin kızı olduğu için insanlar ilk başta onun şımarık olabileceğini düşünüyorlardı. Ama Julie tüm bu tabuları yıkacak şekilde inanılmaz derecede nazik, kibar, insanlara karşı çok sevecen, doğaya ve canlılara karşı çok saygılı bir kız olarak yetişmişti. Her zaman içerisinde bastıramadığı bir merak duygusu vardı. Keşfetmeyi, yeni şeyler öğrenmeyi, canlıları gözlemlemeyi çok seviyordu. Julie büyüdüğünde bir yayıncı asistanı olarak işe başladı. 8 yıl boyunca aynı firmada istikrarlı bir şekilde çalıştı ve gerçekten de çok başarılıydı. Ama bu 8 yılın sonunda içerisindeki keşfetme içgüdüsünü daha fazla bastıramayacağını fark ettiğinde işinden ayrıldı. Amacı dünyayı gezmekti ve özellikle Afrika gibi vahşi yaşamı da görebileceği yerlere gitmek istiyordu. İlk olarak 1985 yılında bir seyahate çıktı. Birçok ülkeye gezi düzenledi. Şubat 1988'de de Kenya'ya gitmeye karar verdi. Bu Afrika'ya yapacağı 3. seyahatti. Yani daha öncesinde az çok bir deneyimi vardı bölgede ne yapması gerektiği, işte seyahatini nasıl gerçekleştirmesi gerektiği yönünde. Burada Nairobi'de kalıyordu. Burayı gerçekten çok seviyordu ve burada bazı kabilelerle de görüşme, tanışma şansı olmuştu. Bu kabilelerin kendilerine özgü mücevherleri vardı ve bazıları bunları satma konusunda da istekliydiler. Bu yüzden Julie'nin aklına burada bir işletme açma hayali yerleşmeye başladı. Yani kabilelerden alacağı mücevherleri dünyayla tanıştırmak, insanlara satışını yapmak için kafasında bir plan kuruyordu. 2 Eylül'de ilk kez Nairobi merkezinden ayrıldı. Yanında arkadaşı Glenn Burns da vardı. Glenn bir deniz biyoloğuydu ve Glenn de Julie gibi keşfetmeyi çok seven bir insandı. Bu yüzden ikili gayet iyi seyahat arkadaşlarıydılar. İkili beraber Masai Mara Parkı'nın Tam da ortasında sayılabilecek bir kamp alanına gittiler ve bir gün burada kamp yaptılar. Ertesi günse Julie antilopların göçünü kaydetmek istediğine karar verdi ve bu sebeple ikili araçlarını atlayıp kamp yerinden uzaklaştılar. Ama akşamına tekrar kamp alanına dönmeyi planladıkları için çadırları ve eşyalarının büyük bir kısmı hala orada duruyordu. Yolda giderlerken ikilinin cipi bozuldu. Mara Serena Lodge bölgesinde bir yerlerdeydiler ve burada kendilerine kalabilecekleri bir pansiyon buldular. Çünkü aracın tamiri tahmin ettiklerinden biraz daha uzun sürecek gibiydi. Bu sebeple ilk geceyi orada geçirdiler. Ama ertesi gün Glenn aracın bir yedek parçaya ihtiyacı olduğunu düşündü ve bunun için Nairobi'ye doğru yola çıktı. Yani Julie pansiyonda bekleyecekti. Glenn gidip yedek parçayı alıp birkaç gün içerisinde geri dönecekti. Plan buydu. Ama Glenn gittikten sonra Julie bu aracı kendi başına tamir etmeye çalıştı ve bu sırada pansiyonda kalan başka insanlar da ona yardım ettiler. 2 gün sonra araç tamamen düzeltildi, herhangi bir sorunu kalmadı ve bu şekilde Julie de tekrar Nairobi'ye dönmeye karar verdi. Yani artık güç kaçırdığını düşünüyordu ve tekrar burada kalmasının bir anlamı yoktu. Glenn'in yanına dönecekti. Bundan önce de yapması gereken şey kamp alanına gidip tekrar eşyalarını almaktı. Kamp alanına gideceğini pansiyondaki insanlar duydukları zaman ona tek başına seyahat etmesini, yani oraya tek başına gitmesinin pek güvenli olmayabileceğini söylediler. Çünkü daha ıssız bir alandı. Ama yine de Julie burada işte bekçiler vesaire de oluyor diye herhangi bir sorun olmayacağını düşünerek aracına atladı ve kamp alanına doğru yola çıktı. Julie'nin bulunduğu yerden Nairobi'ye dönüş ortalama 6-7 saatti. Kamp alanında da oyalandı, yolda geç bitti dersek toplam 10 saat içinde en geç Nairobi'de olması gerekiyordu. Julie'nin babası John ise kızının seyahat planlarından her zaman haberdar olurdu. Nereden nereye gideceğini çok iyi bilirdi. Ve o günlerde de birazcık işte eve döneceği zamanları planlamak, birazcık da yeni seyahat planları hakkında bilgi almak için kızına ulaşmaya çalıştı ama bir süre ona ulaşamadı. Daha sonrasında Nairobi'deki arkadaşlarını aradı. Onlar Mara Serena Lodge'da olduğunu düşünüyordu. Mara Serena Lodge'daki kişileri aradığında da onlar da Nairobi'ye gittiğini düşünüyordu. Bu noktada John anladı ki kızının başı dertte olabilir ve kaybolmuş olabilir. Kızının kayıp olduğunu fark ettikten bir gün sonra 11 Eylül'de hemen o da Kenya'ya uçtu, Nairobi'ye gitti. Dediğim gibi zengin bir adamdı. Buraya gittiğinde ilk başta tabii ki polislerle görüştü ama pek de bir faydasının olmayacağını düşündü ve kendisine 5 tane uçak, bir tane de helikopter kiraladı. Bu şekilde kızını havadan daha iyi bir şekilde bulabileceğini düşünüyordu. Zaten bir araçla beraber kayıptı. O yüzden en azından aracı bir yerlerde görebilirlerse kızını da bulabileceğine inanıyordu. Ama arama yapmaları gereken alan resmen devasaydı. 64 bin kilometre karelik bir alanı arayacaklardı. İlk gün pilotlar tüm çevreyi gezdiler ama herhangi bir şey bulamadılar. Bir sonraki gün saat 10 civarlarındaysa Julie'nin aracını buldular. Bir çamura saplanmış şekilde duruyordu ve aracı tavan kısmında çamurla SOS yazılmıştı. Yani Julie bir şekilde yardım istemeye çalışmıştı ve muhtemelen işte ormanlık alanda olduğu için Bölgeden helikopter, uçak vesaire geçerse aracın tabanından bunu görebilsinler diye oraya SOS yazmıştı. Yine de Julie'den herhangi bir iz yoktu. Haritasını arabada bırakmıştı. Normalde her şeyi not alan ve bir yerlere yapıştıran bir insan olmasına rağmen arabada ne yapacağını, nereye gideceğine dair bir not da yoktu. Bu da ailesini birazcık daha endişelendirdi. Üstelik aracın çamura saplanmış olması da onlara işte burada sıkışıp kalmış ve bir şekilde yardım istemek için ormanda dolaşmış olabilir izlenimi verdi. Ormanın da tabii ki tehlikeli yanları vardı. Burada vahşi hayvanlar vardı ve tek başına böyle bir seyahat çok da iyi sonuçlanmayabilirdi. Araç bulunduktan sonra Julie'ye dair bir iz aramaya devam ettiler. Bir sonraki durakları Key Rock Lodge'tu. Burada aslında bir plan kurmak için birleşmişlerdi. Yine arama yapılacak bölgeye dahil bir alanda. Burada da bir uçak ve bir helikopter kullanıldı ve 64 kilometre yarıçapında bir alanı tekrar taradılar. Yine de burada da bir iz bulamadılar. Sabah saatlerinde yapılan bu başarısız aramadan sonra John'a bir telefon geldi. Söylenenlere göre Kick Rock Lodge bölgesinde, yani yine aynı bölgede bir beden bulunmuştu. Akşam saat 4 civarlarında gelen bu haber John'u gerçekten çok yıktı. Yani kanının çekildiğini hissediyordu ve bir şekilde o bedenin kızına ait olabileceğini düşünüyordu. Hemen o bölgeye gitmek istedi. Bu yüzden kendisine bir araç ayarlandı ve araca da bölgeyi bildiği tahmin edilen bir şoför ayarlandı. İkili bu arabaya bindiler ve yola çıktılar ama bir noktada adam yolunu kaybetti. Yani gitmesi gereken yere gidemedi. Bu sebeple oraya çok yakın olan böyle polis merkezi demeyeyim de bekçilerin olduğu küçük kulübe tarzı bir yere gittiler. Buradaki amaç oraya bir helikopter çağırabilmekti. John artık helikopterle beraber bedenin bulunduğu yere gitmek istiyordu. John burada telsizi kullandı. Kendi işte ekibinden bir helikopter istedi ve onu beklerken dışarıda volta atıyordu. Ve bir noktada yerde bir şey fark etti. Metal bir paranın üzerine kamera pili bantlanmış ve güneşin alnına bırakılmıştı. Bu gerçekten çok ilginç bir durumdu. Kim onu neden orada bıraktı diye bir anlık düşündü ama bunun üzerine vakit de ayıramıyordu aslında. Yani pek oraya odaklanamıyordu çünkü bir beden bulunmuştu ve bu kızına ait olabilirdi. Ama aslında orada gördüğü metal paranın üzerine bantlanan pil kendi kızının kamerasının piliydi. Julie güneş enerjisiyle kamerasını şarj etmeye çalışmıştı ve bir şekilde demek ki o bölgede bulunmuştu ki pili de orada güneşin alnına bırakmıştı. Bölgedeki insanların, oradaki bekçilerin herhangi bir şekilde bu tarzda bir şarj etme yöntemini bilmediği biliniyor. O yüzden onlar da ne olduğunu, bunun neden orada olduğunu anlamamışlardı. Sonunda helikopter geldi ve John'u alıp bahsedilen bölgeye götürdü. John oraya gittiğinde maalesef ki kızının kalıntılarıyla karşılaştı. Orada eşyaları ortalığa saçılmış bir şekildeydi. Bazı beden parçaları vardı. Mesela bir bacak, mesela çenenin bir kısmı gibi ama bütün bir şey yoktu asla. Çok az parça vardı.
Bir bölgede sarı saçlar birikmişti ve bunlar yanmış şekilde görünüyordu. John orada kızının eşyalarını da bulmasından kaynaklı bunun gerçekten kızının kalıntıları olduğunu anladı ve gözyaşları içerisinde kızının parçalarını topladı. Daha sonrasında bunları ise Kenya polisine teslim etti. Julie'nin kamerası kayıptı. Hiçbir şekilde olay yerinde bulunamadı ve pahalı da bir kameraydı. Kamerasının lensi de aynı şekilde yoktu. Ve bu yüzden insanların kafasındaki ilk teori Julie'nin arabası çamura sıkışmıştı. Daha sonrasında Julie yardım istemek için arabadan indi. Ama bir şekilde kötü insanlarla yolu kesişti ve kendisi hem hırsızlık hem de başka işte CS olabilir, faydalanmak olabilir bir şekilde bu sebeplerle kaçırılıp bu hale getirilmişti. Ama burada da bazı soru işaretleri oluşuyordu. Mesela adli tabip Julie'nin bulunduğu andan 12 saat öncesinde sadece hayatını kaybettiğine karar verdi. Yani Julie o ana kadar 6 gündür kayıptı ve nasıl sadece 12 saat içinde hayatını kaybetmiş olabilirdi? Önceki günlerde ne yapmıştı? Ayrıca aracı yola sıkıştıysa bir taraf ormanlık bir alanken bir tarafta ana yoldu. Neden ana yola çıkıp da yardım istemek yerine ormanlık alana doğru gitmişti? Ve Julie'nin aracının bulunduğu yer bir araç yolu değildi aslında. Julie'nin de ana yoldan gideceği yere ulaşması gerekiyordu. Niye bu yola sapmıştı da çamurların içerisine batmıştı gibi birçok açıklanamayan sebep vardı. Julie'nin babası her ne kadar kızının kaçırılıp hayatına son verildiği ve örtbas etmek için de bu şekilde parçalandığını düşünse de Kenya hükümeti böyle düşünmüyordu. Polislerin hazırladığı ve sunduğu bilgilere göre aslında Julie talihsiz bir olaya kurban gitmişti. Kendisi yolunu kaybettiğinde vahşi hayvanlarla karşılaşmıştı ve maalesef bu şekilde hayatını kaybetmişti. Kalıntıların yanmasının sebebi ise iki şekilde açıklanıyordu. Birincisi yıldırım düşmesi, ikincisi ise şöyle olabilir dediler. Julie orada kaybolduktan sonra bir kamp ateşi yakmıştı ve daha sonrasında da hayvanlar geldi, yabani hayvanlar geldi. Onlardan kaçmaya çalışırken sırt çantası bir şekilde ateşin oraya düştü, alevlendi. Hala sırtında olduğu için Julie'nin kalıntıları da bu şekilde yandı. Yani böyle bir açıklama yapıyorlardı. Çok mantıksız geliyor biliyorum. Aileye de çok mantıksız geldi. Özellikle vahşi hayvanların genellikle ateşten kaçtığı bilindiği halde neden ateşin olduğu bir yere direkt gelsinler kısmını kimse anlayamıyordu. Ama Kenya polisinin sunduğu mazeret buydu. Yani hiçbir şekilde bu olaya bir insanın dahil olduğunu kabul etmek istemiyorlardı. Ki zaten kendi adli tabipleri de bulunan parçaların başta düzgün kesilmiş gibi göründüğünü söylemesine rağmen ikinci analizinde bunların aslında yırtık ve kırıklardan oluştuğunu, yani yabani hayvanların yapmasına daha uygun şekilde olduğunu söyledi. Aslında ifade değiştirdi diyebiliriz adli tabip içinde. Bunu duyduktan sonra John kızının parçalarını alıp başka bir adli tabipe gösterdi ve bu adli tabip ise Bunların kesinlikle bir palayla yapıldığını, yani bir insan tarafından yapıldığını söyledi. Yaklaşık bir yıl boyunca Julie'nin babası John, kızının birileri tarafından saldırıya uğradığını kanıtlamaya çalıştı ve 1989 yılında sonunda mahkemede bu kabul edildi ve bölgedeki polislerin de olayı örtbas etmeye çalıştığı kabullenildi. Mahkemede konuşulan teorilerden bir tanesi şuydu. Julie bir şekilde kaybolmuş ya da bataklığa batmıştı. Daha sonrasında hatırlarsanız babası da bir bekçi kulübesine gitti demiştim ve orada işte Julie'nin kamera pilini buldu demiştim. Tahminlere göre, mahkemedeki tahminlere göre buradaki bekçiler ormanlık alanda gezinirlerken Julie'yi görmüşlerdi ve daha sonrasında Julie'ye gel işte biz senin için yardım çağıralım, aracın için yardım çağıralım deyip onu kulübeye çekmişlerdi. Julie de tabii ki ormanda yabani hayvanlarla mı kalmayı tercih ederdi yoksa bekçilerle gitmeyi mi? Bekçilerle gitmeyi tercih etmişti. Ama orada o gün görev yapan iki bekçi tarafından CS'ye uğramıştı ve daha sonrasında da hayvanlar tarafından bunun yapıldığı düşünülsün diye bu hale getirilmişti. Mahkemede konuşulan ana kurgu buydu aslında. Ama daha sonrasında bu iki bekçinin herhangi bir şekilde Julie ile karşılaşmadığı söylendi. Onu takip etmedikleri söylendi. Yani bir şekilde bunun da üstü örtülmeye çalışıldı. Üstelik bu iki bekçinin evi, arabası, yani hiçbir şey kontrol edilmedi. Julie'nin olayıyla bir ilgisi olabilir mi diye deşmediler. Sadece bir söylenti vardı ve yok canım olmaz öyle şey deyip kapattılar diyebiliriz bu duruma. Hiçbir araştırma yapılmadı. Daha sonrasında ise şöyle bir bilgi ortaya çıktı. Hatırlarsanız Julie ve Glenn bir kamp alanında kalmıştı ve bu kamp alanına girerken bir imza atmaları gerekiyordu. Giriş zamanında Julie bunu imzalamıştı ama çıkış yapmadıkları için, yani yolda araçları bozuldu ve başka pansiyona gitmek zorunda kaldılar. Aslında kamp alanına geri döneceklerdi. Bu yüzden çıkış yapmadıkları için bir çıkış imzası atmamıştı. Bunun yerine o kamp alanındaki görevli Julie'nin imzasını taklit etmişti. Yani çıkış yapmış gibi göstermişti kamp alanından onu. Bunu da yine Julie'nin babası John ortaya çıkarmıştı. İmzanın taklit olduğunu anlamıştı. Ve bununla ilgili görevli sorgulandığında dedi ki, bana dediler ki işte kayıtları düzgün tutmak için çıkış imzası yoksa, bazen insanlar çıkarken çünkü imza atmayı unutabiliyorlar. Çıkış imzası yoksa oraya onların ismini sen yazabilirsin. Ben de işte gaflete düştüm, isim yazmak yerine o an imzasını attım. Böyle bir açıklamada bulundu. Ve buna da dediler ki tamam, çok mantıklı, biz sana inanıyoruz. Mahkemeye sonra başka bir polis memuru geldi ve bu polis memuru da dedi ki ben aslında Julie'yi hayatını kaybetmeden önce gördüm. Hatta belki de son gören kişilerden olabilirim. Kamp alanında çadırları toplamasına ona yardımcı olmuştum. Hatta üzerindeki kıyafetleri de insanların belirttiği kıyafetler değildi. Yani son görüldüğündeki kıyafetler değildi. Ben onu başka şeylerle görmüştüm. Ona yardımcı oldum ve arabasına binip yoluna devam etmişti.
Ama bu polis nedense böyle bir bilgiyi mahkemeye kadar kendisine saklamıştı. Yani böyle bir şeyi neden söylemedi de birdenbire söyledi sonrasında. Söylediği doğru muydu yoksa başka bir şeye mi yönlendirmeye çalışıyordu? Bu da anlaması mümkün olmayan bir durumdu. Ama bu da neyi kanıtlardı biliyor musunuz? Julie'nin kamp alanına gerçekten geri döndüğünü, eşyalarını kendi toplayıp kendisi oradan sağlam bir şekilde ayrıldığını kanıtlardı. Yani kamp görevlisinin onu görüp imza atmış olması bu noktada çok mantıklı ve olağan olacaktı. Herhangi bir şüphe barındırmayacaktı bu ifadeyle. Daha sonrasında mahkemede bu zamana kadar konuşulmamış bambaşka bir kişi göze çarptı. Bu kişi aslında Julie'nin bedeninin bulunmasına, Julie'nin aracının bulunmasına yardım eden kişiydi. Kendisi her şeyi sanki eliyle koymuş gibi bulabilmişti kayıp arandığı dönemlerde. Bu kişinin adı Simon Makala. Simon bir baş gardiyandı ve kendisi şunlarla suçlandı. Dediler ki Simon cipi bulduğumuz gün bulunduğu yerden çıkarmayı başardı ve nehre doğru sürdü. Yani bir şekilde delillerde bir değişiklik yapmaya çalıştığı vurgulandı. Ayrıca kendisinin Julie'yi kaçırmak, hayatına son vermek, cesedi bulunmak gibi suçlarla suçlandığı biliniyor. Bununla ilgili Simon'ın kendini savunma şekli çok garip. Dedi ki ben araç kullanmayı bilmiyorum. O yüzden ben böyle bir şey yapamam. Bunu söyledikten sonra Simon'ın gerçekten araç kullanmayı bilip bilmediği araştırıldı ve öğrenildi ki daha öncesinde 3 farklı kişinin şoförlüğünü yapmış. Sonra Simon dedi ki tamam ben araç sürmeyi biliyorum ama bu aracın işte 4 çeker falan öyle bir şeyler deniyor ya. O durumuyla ilgili bir farklılığı varmış diğer arabalardan. Ben bu tür aracı kullanmayı bilmiyorum demek istedim diye kendini ifade etti. Ama bu bahsetmiş olduğu araçla ilgili bilgi kamuoyuna sunulmamıştı. Bir kişinin bu bilgiyi bilmesi için ya o araca binmesi gerekiyordu ya da yetkililer tarafından, bu davayla ilgilenen kişiler tarafından kendisine bilgi verilmiş olması gerekiyordu. Bu mahkeme süreci yaklaşık 2 ay sürdü. 2 ayın sonucunda John'u bir tık mutlu edecek bir sonuç gerçekleşti. O da gerçekten bunun bir cinayet davası olduğu kabul edildi mahkeme tarafından. Yani bu netleşti. Ama olumsuz olan kısımsa hala daha kimin yaptığına dair hiçbir bilgi, hiçbir fikir yoktu. John artık burada bir verim alamayacağını anladığı için buraya İngiliz dedektiflerin gelmesini istemeye başladı ve bununla ilgili çok da büyük bir baskı kurdu. En sonunda Kenya Devlet Başkanı Daniel Moi'nin davetiyle, yani birazcık mecburi bir davetiyle İngiltere'den bazı yetkililer Kenya'ya geldiler. Yaklaşık 3 hafta boyunca bu zamana kadar yapılmış her şeyi gözden geçirdiler, tekrar tanık ifadelerine başvurdular ve 3 hafta sonra ellerinde olası bir senaryo vardı. Bu senaryonun ortaya çıkmasının sebebi davanın başından beri birkaç kere geçirdiğim kamera piliydi. Yaptıkları ziyarette bekçi kulübesinin yanındaki kamera pilini bu dedektifler buldular, bu yetkililer buldular. Ayrıca bölgedeki bekçi kulübelerini de detaylı incelediler ve içeride sarı saç kalıntıları buldular. Buraya herhangi bir şekilde turistler ellerini kollarını sallayarak girmiyorlardı. Hatta çok daha korunaklı bir bölgeydi diyebiliriz. Kamp alanına yakındı ama herkesin de işte gidip görebileceği bir yer değildi.
Bu sebeple o saç kalıntılarının da Julie'ye ait olduğunu en başından itibaren düşünmeye başladılar. Burada çalışan iki bekçi vardı. Birisi 26 yaşındaki Peter Kippen ve diğeri de 28 yaşındaki Jonathan Magiroy. Bu ikili normalde Julie kaybolduğundan beri daha öncesinde de bu bölgede bulunan tek işte bekçilerdi, tek koruculardı. Ama ikisi de herhangi bir şekilde Julie'yi olay yerinde asla görmediklerini ve ona herhangi bir şey yapmadıklarını söylediler. Julie'nin kamera pili ve saçları kulübe ve kulübenin yakınlarında bulunmasına rağmen. Dedektifler neredeyse eminlerdi. Yani bu ikili kesinlikle bu olaydan sorumluydu ama ileri gidemiyorlardı. Çünkü bekçilerden Jonathan Kenya Devlet Başkanı'nın oğluydu. Yani ne kadar üstüne gitmeye çalışırlarsa çalışsınlar bir şekilde önlerine engeller çıkıyordu. Yani Jonathan'a asla ulaşamıyorlardı. Jonathan'ın üstüne asla gidemiyorlardı. Dedektiflerin düşüncesi şu yöndeydi. Evet, işte Julie bir şekilde çamura batmıştı ve daha sonrasında yardım istemek için de çamurlarla aracının tabanına SOS yazmıştı. Sonrasında da dikkat çekebilmek için, yani uçak, helikopter vesaire geçerse dikkat çekebilmek için bir ateş yakmıştı. Yaklaşık 2 gün boyunca bölgede kalmıştı. Yani oradan ayrılmamıştı. Bu süreçte de arabayı kendi kendisine oradan çıkarmaya çalışmıştı. Ama daha sonrasında bu iki bekçiyle yolları kesişti. Ve bu iki bekçi kızı aldılar, kandırdılar, CS'de bulundular, kamerasını çaldılar. Birkaç gün boyunca onu kulübede tuttular ve CS'ye devam ettiler. Ama daha sonrasında Julie'nin babası John gelince ve Julie ile ilgili büyük bir arama çalışmasının başladığını duyunca onun hemen hayatına son verip bedenini de parçalanmış gibi gösterdiler. Bu aslında baktığınızda bayağı da mantıklı bir teori. John'un avukat tarafı bir şekilde bu iki adamı mahkemeye çıkarmayı başardılar. Yani ikisinin de yargılanması için ellerinden geleni yaptılar. Ama tahmin edebileceğiniz gibi devlet başkanının oğlunu kimse hapse atmak istemedi. Ve yanındaki bekçi arkadaşı da onunla beraber aklanmış oldu. Yani ikili salındılar, delil yetersizliği sebebiyle salındılar. Yani onları tamamen suçlayabilecekleri bir delil olmadığı söylendi. Ayrıca bu mahkemede muhtemelen işte yine devlet başkanının oğluna böyle bir suçun yönlendirilmesinden kaynaklı Jonathan'ın tarafı oldukça sinirliydi ve Julie'nin mahkemede düşük ahlaklı bir kadın olduğunu ve bu yaşananların hepsinin sorumluluğunun kendisinde olduğunu söyledi. Yani tek başına gezmeye çalışan bir kadındı, giydiği kıyafetler de zaten açıktı. Bu sebeple bu olanları kendi kendine çağırmıştı. Tüm yaşananlar onun suçuydu. Başına her ne geldiyse bunları hak etmişti. Bu mahkeme sürecinin yaklaşık 4 hafta sürmesi bekleniyordu aslında ama bu iğrenç iddialar, John'un iyice kışkırtılması ve artık kızına söylenenlerden kaynaklı sabrının taşıp oradaki yetkililere saldırmasından kaynaklı dava süreci sürekli uzadı uzadı ve 4 ayı buldu. 4 ayın sonunda da dediğim gibi ikisi de beraat ettiler. Daha sonrasında ise oklar tekrar Simon McCullough'a döndü. Aslında John'un baştan beri en çok şüphelendiği kişi Simon'dı. Yani diğer Jonathan vesaire onlara bu kadar şüpheli bakmıyordu ama Simon'a daha şüpheyle bakıyordu. Çünkü Simon bizzat arama çalışmalarına güya yardımcı oluyormuş gibi davranmıştı ve dediğim gibi her şeyde Sanki böyle eliyle koymuş gibi bulmuştu ve bu anlarda John da onun yanında olduğu için onun gerçekten bu işle bir alakasının olduğunu düşünüyordu. 1999 yılında Simon'ı tekrar mahkeme karşısına çıkarmayı başardılar ama burada da yine delil yetersizliğinden Simon serbest bırakıldı. Yani John ne kadar uğraşırsa uğraşsın hiçbir şekilde bu davada bir yere varamıyordu. Herhangi birini suçlamaya çalıştığı zaman direkt delil yetersizliği deyip bırakıyorlardı. Yani bir şekilde evet mahkeme sürecine kadar bunları götürüyordu ama kimi götürürlerse götürsünler hemen delil yetersizliği, delil yetersizliği deyip salınıyorlardı. 2003 yılında birazcık daha John için umut verici bir şey oldu ve devlet başkanı değişti. Ve yeni hükümet aslında seçim kampanyalarında da bunu söylemişlerdi. Bu olayın çözülmesine yardımcı olacaklarını belirttiler. Çünkü onlar da bu olayın örtbas olduğunu düşündüklerini belirtiyorlardı. Ve eski hükümet boya badana yapmaya çalıştı. Biz bunların hepsini ortaya çıkaracağız dedi. Gerçekten de hükümetin başına geçmeyi başardılar. Ama bu davayla ilgili o günden beri yine de bir gelişme olmadı. Bu da açıkçası beni pek şaşırtmadı. Bu dava neden bu kadar örtbas edilmeye çalışıldı, neden bir türlü çözülemedi derseniz sebebi Kenya'nın aslında turistik bir bölge olması. Hele o Masai Mara bölgesinin çok turistik olması ile ilgili. Yani burada bir turistin bu şekilde vahşice katledildiğinin öğrenilmesi bölgenin turistik açıdan gerilemesine sebep olacak bir şeydi. Ayrıca İngiltere ve Kenya arasında olumsuzluklar çıkmasına da sebep olacaktı. Hatta söylenenlere göre İngiltere hükümeti de bu olayın fazla kurcalanmasını istemiyormuş. Onlar da yine siyasi ilişkilerden kaynaklı böyle bir şeyi istemiyorlarmış. Ve günün sonunda söylenebilecek çok da bir şey yok. Yani kızını bulmaya çalışan, onun beden parçalarını kendi elleriyle toplayan, yaklaşık %200 arasında Kenya'ya seyahat eden, 2 milyon sterlinden fazla para harcayan bu işin çözülmesi için uçaklar kaldıran, helikopterler kaldıran, kendini paralayan bir babanın karşısında bir duvar var resmen. Yani ne yaparsa yapsın herhangi bir şekilde onu aşmasına izin vermiyorlar. Gerçekten John ve Jennifer için çok çok üzüldüm. Onlar kızlarının bu seyahatlere başlayacağı sıralarda aslında biraz endişeliymiş. Hatta ona da bu durumu bir tık çıtlatmışlar. Ya çok güvenli olmayabilir diye ama söylediklerine göre onların düşündüğü şey işte hırsızlığa uğrar, belki rahatsız edilir. Bu tarz şeyler düşünüyorlarmış. Kesinlikle akıllarının ucundan böyle bir şey geçmemiş bile. Bu yüzden de kızlarının kendisinin yaşayıp deneyimlemesini istemişler. Fazla da karışmamışlar. Şimdi olayla ilgili anlatacağım bilgi kısmı bu kadardı. Ben bu davayı araştırırken düşündüğüm şey şuydu. Hatırlarsanız Glenn gittikten sonra arabanın tamiri için pansiyondaki insanlardan bazıları Julie'ye yardım etmişti. Aslında iyi bir şey yapmaya çalışmışlardı ama bazen yaptığımız iyi şeyler gerçekten korkunç sonlar getirebiliyor diye düşündüm. Yani eğer Julie orada kalmak zorunda kalsaydı Arabasını çalıştıramasa ve oradan ayrılamasaydı Glenn'i beklemek zorunda kalacaktı ve tek başına yapmayacaktı tüm bunları. O kadar korkunç ki eminim bu yardımda bulunan insanlar yıllarca vicdan azabı çekmişlerdir. Yani sen iyi bir şey yapmaya çalışıyorsun ve sonucu inanılmaz korkutucu. Evet, benim bu davayla ilgili düşüncelerim dahil anlatacağım her şey bu kadardı. Sizler de düşüncelerinizi aşağıya yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Bir sonraki davada görüşene kadar da kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.